Cin cin o sam sam sam. Cano cano ey ey cano cano ey ey cano cano. Şimdi şey yapayım. Elmas kılıcıma bakayım ne büyüler basabiliyorum. Olmadı gidip kitap yapacağım. Bakalım. Pardon.
Darbe 4. Anasını amı. Darbe darbe canım. Ozan çok sıkıldım, farkında mısın? Niye? Nasıl niye? Yani genel olarak sıkıldım, oyundan değil. Ha bu arada yanlış biliyormuşum lan. Sen 30 seviyelik büyü bastım ya ben. Şey neydi onun adı? 3 seviye gitti mesela. Anlatamadım ben. Can can can. Ne yapıyorsun? Ozan'la oyun oynuyorum. Sen dolaba koy. Yok gerek yok. Tövbe estağfurullah. Sen ne yapıyorsun? Pardon.
Kafam sikim. Ben sürekli kendime küfür etmekten bıktım ya. 52. O zaman 52 4'e tam bölünüyor mu Ozan? 8, 12 bölünüyor. Hallettin mi Ozi?
Bitiyor. Aha, hata yapmışsın. Yok, yapmamışsın, tamam.
<laughs>
Toprak var mı Emir abi sende? Ha, bende var, tamam. Bir tane varmış.
Sonunda bitti.
Bakalım.
Çok güzel oldu, evet. Şunu da kapatalım.
Güzel oldu ha.
Aynısı oldu gibi.
Oldu oldu. Olmamış o zaman.
Olmuş.
Olmamış.
Tıpatıp aynısı.
Bak burası 3, burası 4. Bu tarafı yanlış yapmışsın.
1, 2, 3. Aa.
<laughs> Kolay gelsin.
Ha!
Ha, burası da aynı hata. Ha yok, tamam. Galiba. Dur bakayım. 1, 2, 3. 1, aynen burası doğru. Sadece orası hatalı. Orası hatalı olduğu için burası da hatalı. 3, 1, 2, 3. 3, 1, 2. Aa, burası da hatalı o zaman. 3, 1, 2. Şöyle olacak. Böyle böyle olacak. Aynen. Tamam o zaman. Sadece buraya çit koyunca düzelmiş oluyor işte. Tamam daha yaptın. 3, 1, 2, 3, 3, 3, 1, 2, 3, 3. Tamam. Bak olmuş.
Son anda oldu ya.
<laughs> Şimdi o hayvanları içeri çekmen var senin. Asıl orası eğlenceli senin için. <laughs>
İlk önce buralara kapı yapayım da.
Yani.
Kaç tane kapı lazım? 1, 2, 3, 4.
4.
Tam güzel duruyor burası. Şimdi asıl sıkıntılı zaman, sıkıntılı işin zamanı şimdi işte.
Buğday lazım bir tane.
Tarlada var kardeşim. Tarlada istemediğin kadar var hatta.
O çiftliğin oraya da sandık koyup buğday koymak lazım.
Çiftliğin orada şey var ya, kulübenin içinde sandık var. Ben koydum oraya.
Yok, 10 tane aldım.
E şimdi burada olayı bozan ne biliyor musun? Bak her şey çok güzel sistemle gidiyor ya. Bu turuncu şeyi buradan düzeltmemiz lazım ama Berkay kırmadan yapmamız lazım.
Belki gelince yaparız.
Olmazsa ben... Ya da ben yerin altında bir yer yapayım. Berkay dedim ki bak Berkay ben böyle bir yer yaptım. İstersen senin yeri sen kır. Sen şey yapma diye ben kırmadım falan derim.
Evet, videodayım biliyorum.
Biliyorum ne olacak, kötü bir şey demiyorum ki şu an.
Belki abi duyar belki.
Berkay gelene kadar sen yüklemiş olur musun ki onu? Ya önemli değil ya, kötü.
Evet, iki güne yüklenir bu.
Tamam önemli değil, kötü bir şey demiyorum zaten. Sanki Berkay'ın anasına sövdüm.
2 güne yüklenir, duyar ya bence. Evet.
Emir abi oldu burası su. Burayı da kırıyorum artık.
Nereye? Ha, kır kır.
Hayvanları hapsettiğin yer var ya.
Şimdi hayvan haklarını üstüme salma da.
Yazık hayvanları buraya hapsetmiş ya.
Şimdi
4, 5, 6, 7, 8. You're going to jump one like that. So now it should be 8 blocks flat, and then that should be our 9. Perfect like that, because water is going to flow.
Tamam hatırladım, tamam, gerisini yaparım canım, teşekkür ederim. Ama but first I need to try this shit.
Emir abi sen neredesin?
acaba
Aa sen iskelet sandım seni. Oraya nasıl çıktın Emir abi?
suyla. O zaman aşağı iki tane taş düşürdüm. Onları bana verirsin bir ara. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 muydu lan? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 1, 3, 4, 5, 6, 7, 1, 2, 3.
Atların oraya creeper gelmiş.
Okla onu halledeceksin artık.
Ok yok ki.
Ben daha var. Bekle.
Ben yaparım aslında. Nasıl? Kim?
Ben vuruyorum onu, vuruyorum. Öldürdüm, tamam.
Ha iyi.
Aa, iyi. <laughs> Neyse.
Oraya merdiven yapayım mı Emir abi?
Biz buraya çıkmayacağız ki bir daha.
Niye?
Burada canavarlar spamlanıp aşağı düşecek. Biz bir daha burayla işimiz yok. Ben burayı yapıp ineceğim. Ondan sonrasını oyun kendi halledecek de.
Ha.
But first şu taşlardan lazım bana.
Ben bir tane makas yapacağım.
Yap kardeşim. Ha, dur lan yapma. Bende var, al. Boşuna demir harcamaya gerek yok. Onun yerine bana kova yap.
Çok mu az orada? Oo. Kaç tane?
3 tane yap. 4 tane olsun bende. Çünkü yukarısı sikintili yer.
Yaptım, attım oraya.
Kum.
Ha, geri aldı ya.
At. Teşekkür ederim Ozancım. Seni çok seviyorum Ozancım. Hadi ben gidiyorum.
Görüşürüz. Ha ben nereye düştüm ya?
Nereye düştün?
3 tane creeper geldi. Ha bir creeper hepsini öldürdü. Neyse Emir abi fark etmez zaten.
E söyledin ya şimdi.